Türkiye akıllı telefon pazarında Android bir amiral gemisi almak istiyorsanız pek fazla seçeneğiniz yok. Ancak bu sene pek çok marka amiral gemisi modelleri birbiri ardına ülkemizde satışa sundu. Hal böyle olunca seçenek bollaştı. Tabii insanların kafası da birazcık karıştı. Bu videoda yakın zamanda tanıtılan ve DxO Mark'a göre pek çok konuda dünyanın en iyisi olan Honor Magic 6 Pro ile yılın ilk haftalarında tanıtılan ve daha önce ilk bakış videosunu dünya ile aynı anda yayınladığım S24 Ultra'yı karşılaştıracağım. Bu videoda bahsedeceğim her iki telefonun da linklerini bulabildiğim uygun fiyatlı şekilde ben açıklama kısmına ekledim. Eğer satın almak istiyorsanız oradan güvenle satın alabilir veya yine özelliklerine bakmak isterseniz linkten detaylıca özelliklerine bakabilirsiniz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Her iki telefonda kendi markalarının amiral gemisi. Tasarım dilleri farklı ancak malzeme kalitesi ve tutuş hissiyatı açısından kalitelerini size yansıtmayı başarıyorlar. Tasarım dillerindeki fark ise çok bariz. Samsung daha köşeli hatlara sahip bir telefonla karşımıza çıkarken Honor daha akışkan hatlara sahip, daha yumuşak köşeleri barındıran bir model ortaya koymuş. Ben akıllı telefon kullanmaya başladığım yıllardan beri tuğla formundaki köşeli telefonları daha çok beğeniyorum. Ama tabii ki bu durum göreceli. Bu noktada şunu da söylemek lazım. Biçimleri farklı olsa da her iki cihazda tutuş anlamında konforlu. Ancak Magic 6 Pro'nun bendeki siyah renginin arkası yeşil rengindeki kadar güzel bir dokunuş hissi sunamıyor. Bu da hem alüminyumdan çok daha dayanıklı ve sağlam olan titanyum çerçevesi hem de mat arka yüzeyiyle S24 Ultra'nın tutuş açısından biraz daha albenili bir cihaz olmasını sağlıyor. Dayanıklılık söz konusu olduğunda tabii ki suya ve toza karşı dayanıklılık da merak ediliyor. Her iki cihaz da IP68 sertifikasına sahip. Ayrıca her iki cihazın ekranı da dayanıklı camlarıyla korunuyor. Ancak bu noktada farklı tercihler yapılmış. Honor geleneksel bir camdan 10 kat daha sağlam olduğunu belirtti. Nano Crystal Shield'ı kullanırken Samsung Gorilla Glass Armor tercih etmiş. Bu önemli bir fark doğuruyor ki bunu Instagram üzerinde kısa bir video ile gösterdim. Beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Gösterdiğim şey şuydu. Gorilla Glass Armor'un yansıma önleyen yapısı Honor'un ekranının en yüksek parlaklığı daha fazla olsa da güneş ışığı altında Samsung'un ekranının daha görülebilir kalmasını sağlıyor. Bu durumu bir kenara bırakırsak iki telefonun ekranı benzer yapı ve özellikte. 6.8 inç boyutundaki ekranlar LTPO teknolojisini yani değişken tazeleme hızlarını destekliyor ve 120 Hz'e kadar tazeleme hızı sunuyor. Her iki telefonda OLED panelleri kullanıyor ancak Samsung çok uzun yıllardır alıştığımız üzere aktif matrix dizilimini kullanıyor. Fakat bu durum gözlerimizle görebileceğimiz bir farklılık doğurmuyor. Tüm bunlarla birlikte her iki telefonun da ekranı amiral gemisi bir modele ait olduğunu belli edecek kadar iyi bir performansa sahip. Renkler canlı, kontrast yüksek, HDR içerikleriniz için destek mevcut. Bu noktada Samsung'un yıllardır yaptığı gibi S24 Ultra modelinde de Dolby Vision desteğinin bulunmadığını belirteyim. Bunun yerine Samsung patenti kendisine ait olan HDR10 Plus teknolojisini kullanıcılara sunuyor. Biraz da platformları kendi teknolojisini kullanmaya teşvik ediyor diyebiliriz. Honor bu başarılı ekranın çözünürlüğü konusunda ilginç bir tercih yapmış. Bir önceki model Magic 5'in ekranından bile daha düşük çözünürlüklü 1280'e 2800 piksel bir ekran tercih etmiş. Galaxy S24 Ultra'nın 1440'a 3120 piksel ekranı ile kıyaslarsak Honor Magic 6 Pro'nun ekranı %10 daha düşük bir piksel yoğunluğuna sahip. Bu fark gözle görülebilecek kadar bariz değil ancak piksel yoğunluğu avcılar için bu detayı da paylaşmalıyım. Yine her iki telefonda benzer olan şey yazılım. Her iki markada yapay zeka özelliklerini arayüzlerine entegre ederek kullanıcılara kolaylıklar sunuyor. Özelliklerin kullanım tarzı farklı olsa da temelde amaç aynı: deneyimi geliştirmek. Honor Magic OS'te yapay zeka fonksiyonlarını Magic Portal adlı bir panel altında toplamışken Samsung One UI'da Circle to Search, yapay zeka destekli fotoğraf düzenleme, anlık çeviri gibi farklı farklı pek çok noktada farklı amaçlara hizmet eden özellikler sunuyor. Her iki telefonda gerçek bir amiral gemisi gibi en güçlü yonga setlerinden birine sahip. Snapdragon 8 Gen 3'ten güç alan telefonlar 12 GB RAM ile geliyorlar. Depolama alanları ise UFS 4 olarak tercih edilmiş. Yani söz konusu performans olduğunda her iki telefonda Android cephesindeki en güçlü telefonlar arasında kendilerine yer buluyor. Bu durum kullanım deneyimleri söz konusu olduğunda da hissediliyor. Her iki telefonda akıcı, başarılı bir deneyim sunmayı başarıyor. S24 Ultra'nın büyük bir avantajı ise S Pen. Bu hiçbir rakibinde bulunmayan bileşen hem kullanışlı hem de arayüze çok iyi entegre edildiği için bir kalem olmanın ötesinde fonksiyonlara sahip. Özellikle S Pen'e ihtiyacınız varsa pek fazla seçenek şansınız yok. Ama ihtiyacınız olmadığını düşünüyorsanız kullanmaya başladıktan sonra belki de ihtiyacınız olduğuna karar verebilirsiniz. Kamera donanımları söz konusu olduğunda her iki marka farklı bir yaklaşım tercih etmiş. Samsung Galaxy S24 Ultra arka tarafında 4 kameraya sahipken Honor Magic 6 Pro devasa kamera adasında 3 adet kamera ile geliyor. Kameraların teknik özelliklerini ve hatta performanslarını da konuşacağız. Ama kamera tasarım açısından sizce hangisi daha başarılı? Geniş açı ve ana kameralara ek olarak Magic 6 Pro 1 adet, S24 Ultra 2 adet telefoto kamerası sunuyor. Ancak Magic 6 Pro'nun da telefoto kamerası çok çok daha yüksek çözünürlüğe sahip. Bu sayede S24 Ultra daha uzun lens ile fiziksel olarak kayıpsız bir yakınlaştırma sunabilirken Magic 6 Pro'da 180 megapiksellik sensörden bir kırpma yardımıyla aynı etkiyi elde edebiliyor ve kayıpsız bir yakınlaştırma sunabiliyor. Tabii ki performanslarına birazdan bakacağız. Ana kamerayı konuşmadan geniş açı kamerayı da aradan çıkartalım. Honor burada da yüksek megapiksel trendini takip etmiş ve Magic 6 Pro ile birlikte 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir geniş açı kamerası sunmuş. Bu da uygun koşullarda daha yüksek keskinlik ve daha fazla detay demek. Her iki telefonun da bu kameraları makro olarak da kullanma imkanı sunan otomatik odaklama özelliğine sahip. Gelelim ana kameralara. Burada Samsung Galaxy S24 Ultra'da kendi geliştirdiği 200 megapiksellik bir sensörü kullanıyor. Honor Magic 6 Pro'da ise ana kameranın çözünürlüğü 50 megapiksel. Yani burada işler birazcık tersine döndü diyebiliriz. Ancak her iki sensörün boyutu aynı. Her iki telefonda da lazer destekli bir otomatik odaklama sistemi ve OIS desteği mevcut. Video tarafında ise Samsung Galaxy S24 Ultra 8K çözünürlükte 30 FPS hızında videolar çekebilirken Pro mod ile 4K çözünürlükte 120 FPS videolar çekebiliyor. Magic 6 Pro'da ise üst sınır 4K 60 FPS olarak belirlenmiş. Galaxy S24 Ultra 12 megapiksel çözünürlüklü otomatik odaklama ve 4K 60 FPS video kaydı destekli bir ön kamera ile gelirken Honor Magic 6 Pro'da ön kamera 50 megapiksel çözünürlüğe sahip, otomatik odaklama özelliğini sunuyor ancak 4K çözünürlüğünde 30 FPS'e kadar video kaydına izin veriyor. Gelelim performanslara. Öncelikle markalar, sevgili markalar, kamera adalarına artık bir şeyler yazma modasını terk etsek mi, ne dersiniz? Yani kamera adasına 100x zoom yazıyorsunuz ama 100x zoom'la elde ettiğimiz fotoğraf bu. Gerçekten bununla mı övüneceğiz?
Performansları konuşurken aslında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü sonuçlar gerçekten çok yakın. Bazı fotoğraflarda Samsung daha iyi sonuçlar verirken bazı fotoğraflarda da Honor'un daha iyi sonuçlar verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla her bir fotoğrafı tek tek değerlendirmem gerekiyor. O zaman da videonun süresi gerçekten çok uzun oluyor. Fotoğraf kısmında genel olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle ana kamerada sonuçlar çok yakın. Honor daha kontrastlı, biraz daha dramatik gözüken sonuçlar ortaya koyuyor. Bazı fotoğraflarda, özellikle gökyüzüne dönük fotoğraflarda Honor daha soğuk fotoğraflar çekerken kadrajda toprak tonlarının yoğun olduğu bu fotoğrafta Samsung daha soğuk bir fotoğraf çekmiş. Ayrıca keskinlik bazı durumlarda Magic 6 Pro'dan, bazı durumlarda ise S24 Ultra'dan yana. Genel olarak Samsung'un yeşiller konusunda biraz daha canlı yakalama huyunun olduğunu da söyleyebilirim. Bazen Magic 6 Pro odak yakalamama konusunda ısrarcı oluyor. Özellikle S24 Ultra ile de bu fotoğrafı kolay çekmedim ama Magic 6 Pro ne yaparsam yapayım bir türlü o şişeye odaklanmadı. Zoom konusu biraz karışık. Burada sağdaki karenin daha kullanılabilir olduğunu söyleyebilirsiniz ama bana sorarsanız aslında ben ikisini de gerçekten kullanmam. Genel olarak zoom performanslarının da benzer olduğunu söyleyebiliriz. Ancak video konusu biraz farklı. Video konusunda konu gerçekten daha basit. Samsung hem kağıt üzerindeki özellikleriyle hem de sonuçlarıyla ön ve arka kamerada video içi zoom başarısıyla Magic 6 Pro'dan daha iyi. Özellikle bu videoda Galaxy S24 Ultra'nın bu kadar fazla ve bu kadar başarılı zoom yapmasına gerçekten şaşırdım. Kamera örneklerini gördünüz. Sizin fikirleriniz de gerçekten önemli. Sizce hangi telefon daha başarılı? Samsung Galaxy S24 Ultra mı, Honor Magic 6 Pro mu? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Batarya konusunda Honor Magic 6 Pro'nun bir avantajı var. Öncelikle yeni bir batarya teknolojisi kullanıyor. Bu teknoloji bataryanın aynı kapasiteyle çok daha ince olabilmesini sağlıyor. Böylece ağırlık ve kalınlık olarak benzer olsalar da Galaxy S24 Ultra 5000 mAh kapasiteli bir bataryaya sahipken Honor Magic 6 Pro 5600 mAh kapasiteli bir batarya ile geliyor. Kapasiteye ek olarak şarj hızı konusunda da Magic 6 Pro daha avantajlı. 80 Watt kablolu, 66 Watt kablosuz şarjı destekliyor. Samsung ise kablolu bile sadece 45 Watt desteğine sahip. Tabii şunu da unutmamak lazım. Batarya bir sarf ürünü, yani kullanılacak ve eskiyecek bir ürün. Dolayısıyla Honor'un bu yeni batarya teknolojisi 1, 2, 3 yıl sonra ne durumda olacak? Akıllı telefonlarımızdaki şu andaki batarya teknolojisiyle benzer şekilde kullanılabilir olacak mı? Bunu da ilerleyen süreçte birlikte göreceğiz. Her iki telefonda bir amiral gemisine yakışır şekilde Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3 gibi güncel bağlantı çözümlerini destekliyor. Her iki telefonda stereo hoparlörlere sahip. Honor Magic 6 Pro ses konusunda DxOMark'tan ödül almış ama ben bir de kendiniz dinleyin istiyorum.
Telefonlarını bizlere tanıtmaya devam ediyor. Şu anda masamda bunun en çok merak edilen örneklerinden bir tanesi var. Çünkü ülkemizde satışı olmayan ama yine ülkemizde çok merak edilen markalardan biri tarafından
Ricam olacak. Çünkü yakın zamanda kanalımda pek çok böyle özel cihazın videosunu sizlerle paylaştım. Ve bu ürünlerin videosunu hazırlayıp yayınlamak bir kenara dursun, ürünlere ulaşmak bile gerçekten çok zor ve ben Samsung Galaxy S24 Ultra'yı birkaç aydır kullanıyorum. Neredeyse çıktığından beri kullanıyorum. Honor Magic 6 Pro ise bende çok kısa süreli kaldı. Dolayısıyla o kısa süre içerisinde bir inceleme videosu hazırlamak yerine sizlerin de en çok merak ettiğini düşündüğüm kıyaslamalardan birini gerçekleştirmek istedim. Ama süre birazcık kısa olduğu için maalesef eksik kısımları vardır. Lütfen kusura bakmayın. Bu noktada sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin de desteği sayesinde kısa sürede en hızlı büyüyen teknoloji kanallarından biri haline geldik ve desteğiniz devam ettiği sürece bu büyümenin de hızlanarak artacağını biliyorum. Tabii ki sadece kanalın büyümesi için değil, daha fazla cihaza ulaşmam ve ulaştığım cihazlarla da daha fazla süre geçirmem için, dolayısıyla böyle içeriklerin devamının gelmesi için destekleriniz gerçekten önemli. Bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak bu videonun algoritmada ön plana çıkmasını ve daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak tamamen ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize destekleriniz için teşekkür ederim. Galaxy S24 Ultra her yıl dünyanın pek çok pazarında satışa sunulan ve en çok satan amiral gemilerinden biri olmayı başaran bir telefonu üretmeyi öğrenmiş bir markanın en yeni telefonu. Magic 6 Pro ise şu anda pek çok ödülün sahibi, ancak üretici markaya baktığımız zaman bir başka markanın alt markası olma bağlarını atalı birkaç yıl olduğunu görüyoruz. Bu demek değil ki kötü telefon üretiyorlar. Görüyoruz ki Honor Magic 6 Pro gerçekten başarılı bir telefon. Ancak başarılı bir ürünü ortaya koymak tek başına yetmez. Onu destekleyebilecek süreklilik, ekosistem, satış sonrası hizmetler, yazılım güncellemeleri ve bunun gibi pek çok etken bir akıllı telefonun başlangıçta sunduğu deneyimi devam ettirmesini sağlıyor. Ve günümüzde teknolojik ürünlerin fiyatları hızla artarken insanların en çok önem verdiği şeylerden biri de bu. Zar zor satın alabildiği üründen en uzun süre en yüksek performansı alabilmek. Bu pencereden bakınca telefonunu uzun yıllar kullanmayı düşünen bir kullanıcı için 7 yıl güncel kalacak olan Samsung Galaxy S24 Ultra'nın en azından şimdilik çok daha fazla güven telkin ettiğini söyleyebilirim. Ancak tabii ki bir yıl veya daha kısa süreler içerisinde telefonunu değiştiren kullanıcılar için az önce bahsettiğim şeylerin pek bir önemi kalmıyor. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Bu iki telefon arasından herhangi birini tercih edecek olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.